Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle Roblox'ta e, Tower, Tower of Fun çekiyorum arkadaşlar. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer kanala abone olup like attıysanız videomuza başlayabiliriz arkadaşlar. Bu arada gerçekten abone olduysanız videoya bir iki dakikalık durduracaksınız. Videoyu beğenip videoya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Biz e, arkadaşlar bakın. Şimdi ben bugün şimdi şey kuzenimle az önce yaptık, hatta video başlamadan önce bir iki dakika yapalım da yarınki sonucuna bakalım dedik. Biz bugün kuzenimle e, jelibon aldık. Halam jelibon almıştı. Sonra biz o jelibonları şey yaptık. Suya koyduk. Böyle büyüyor, büyü, büyüyorlar yani suda onlar. Bir, bir gün sonra bir, bir gün sonra büyüyorlar ya hani. Ben de yapmak istedim. Bu yüzden biz de yapacağız arkadaşlar. Eğer oluyor mu olmuyor mu ben bunun sonucunu yarın sizlere söyleyeceğim. Bu arada o şeyler yenmiyor galiba büyüyünce ama yemek isterdim gerçi. Ölebiliriz diye yemiyoruz. Çünkü sakın yemeyin diye videolar, sakın yemeyin diye söylüyorlardı sonunda bir videonun sonunda. Ben oradan yememem gerektiğini anladım. Ve arkadaşlar yarın oluyor, yarınki videoda arkadaşlar sizlere olup olmadığını ben söyleyeceğim. Oluyorsa kesin bence jelibon alıp deneyebilirsiniz sizler de. Yani ben den- deneyeceğim yani. Den- şu anlık o oluyor. Şimdi ben bakacağım birazdan şimdi bu şeye. Bu yapacağım inşallah canavar falan çıkmaz da. İşte bakacağım bu yapacağım şeye. <laughs> Birazdan vıcık vıcık olmaya başladı mı acaba diye. Vıcık vıcık olmaya başladı mı? Çünkü biz suya koyduk, bir iki dakika bekledik. Sonra baktık bir vıcık vıcık olmuş bu şey. Şu an nasıl bir şey oldu merak ediyorum. Videodan sonra kesinlikle bakmak e, bakacağım yani. Bir de arkadaşlar biz bir şey daha yaptık. Tabii ki de yine bir yaramazlıklarımızdan biri bu da. Gizli bir yaptık bu görevi. Yine bir görev arkadaşlar. Şimdi biz Popit vardı. Popit'le oynuyorduk. Sonra birden aklımıza hani bir, bir, bir videolar olur ya, Popit'in içine buz koyuyorlar, sonra çıkarıyorlar. Böyle top top oluyor, yiyorlar. Bizim de aklımıza geldi yani benim aklıma geldi. Sonra dedim kuzenime yapalım biz de dedim. O tam dedi yapalım dedi. Sonra halam telefonla konuşurken biz gittik yaptık o e, Popit'le şeyi.
Bu arada ben popitimi getirmeyi unutmuştum. Bu yüzden kuzenimin popitiyle yaptık. Benim popitim kalp şeklinde ve rengarenk. Ee, kuzeniminki de öyleydi. Neyse işte biz yaptık bunu şimdi. Böyle buz olmuştu. Bir iki üç tanesinde buz yoktu, suydu. Onun suyunu içmiştik. Geri kalanın da e, buzunu yemiştik. Ama Allah'a şükür hasta olmadık. Bugün de iki üç parça buz aldık buzluktan. Onları yedik şimdi derin dondurucudan. Aldık yedik. Sabah yedik bu arada. Biz ne buluyorsak yiyoruz arkadaş. Bu ne? Hep bir bir şey yiyoruz biz. Bir de arkadaşlar hani e, jelibon konusu vardı ya bizim yüzümüzde. O jelibonlar bence büyüyecek ya. Büyür mü? Büyü, büyü, büyür derseniz yorumlara yazın. Büyümez derseniz de dislike atmayın tabii de arkadaşlar. Di, e, büyümez derseniz de videoyu beğenebilirsiniz. Ben yarınki videomda paylaşacağım. Oldu mu olmadı mı diye. E, şu an çok sinirleniyorum çünkü buradaki parkuru geçemedim arkadaşlar. E, dışarıda vıcık diye ses geldi. Onu çok korktum. <laughs> Neyse. Hani böyle düşünüyorsunuz. Mesela ben mutfakta ışığı açtım. Su içiyorum. Sonra e, ışığı kapattığım gibi odadan kaçıyorum ve arkamdan beni öcü kovalamış, kovalıyormuş gibi bir his oluyor içimde. Sizde öyle mi var? Ben de cidden öyle. Işığı kapattığım gibi pat pat koşuyorum. E, sabahken korkmuyorum. Sabahken zaten her yer aydınlık. Sabah açmıyoruz bile ışık yani o derecede. Ama akşamları vii, her yerin ışığı açıyor, açılıyor. Bir de arkadaşlar şimdi bu biz popit yedik ama biz dün ilk geldiğim gün yedik. İlk geldiğimiz gün yedik ama ölmedik. Kusura, <laughs> kusura bakmayın ya. Ölmedik yani, korkmayın. Hasta falan olmadık, iyiyiz. Benim azıcık düşücük boğazım bir şey oldu. Boğazım şey oldu demişim. Biraz ağzım üşüdü yerken. Sizin ben hayatımda ilk defa buz yedim. <laughs> Genelde hasta olmamak için yemeyen insanlar vardır zaten. Ben de hasta olmamak için yemedim. Burada kala kala e, ahaç oldum arkadaşlar ya. Birazcık geçmeye çalışacağım şimdi. Ben bu parkuru geçemezsem bu sefer de ölürsem vallahi billaha sinirime öleceğim vallahi. Sweet Dance diye de bir oyun var arkadaşlar. Oyun harika. Benim adım Jenny Buria diye bir şeydi. Çok güzel bir oyun. Ben oynuyorum. Bir de Zepeto falan var.
Onları da oynuyorum. Güzel yani arkadaşlar. Parkur değişti vay canına. Uy. Parkurumuz değişti böyle e, kan kırmızısı gibi iddialı bir iddialı, iddialı bir renk geldi. İddialı kırmızı, en iddialı renk kırmızı. Sizce hangi renk yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada oyunlara yeni girenler şurada doğuyor. Ben de şey sandım, onlar canavar mı acaba, nasıl orada duruyor diyorum. Tabii ki de her insan insandır ya. Canavar mı olacak? Keşke kuzenimi bir daha duyalsaydım. Çok korkuyorum şu anda arkadaşlar. Ama Müslümanım, korkacak bir şey yok ki. Abi bir de Zepeto var dedim ya arkadaşlar. Zepeto'da böyle kıyafetler, saçlar, yüzler hep pahalı. Ben beğenmedim o oyunu. Bence kötü ya. Oynayanlar varsa nasıl aldınız? E, oyuna ilk girdiğinizde yedi bin beş yüz para veriyor size. O parayla üst falan alıyorsunuz ama sonra bitiyor yani. Bittiği için ne yapabiliriz biz bu konuda? Bu, bu kötü işte oyunun. Bu, busu kötü. <laughs> Bu kısmı kötü. Ben e, oyun oynarken düşündüm, taşındım, sonra sildim. Sweet Dance indirdim gece gece. E, tablet oynuyor. Tabletimle oyun oynuyordum. Sonra gece gece aklıma geldi. Acaba ben indirsem mi diye. Sonra indirdim işte. Sweet Dance çok güzel arkadaşlar. Sweet Dance ta benim adım Jenny Boria diye bir şey. Çok tatlı bir üstüm var arkadaşlar. Sizden bile tatlıyım ben. <laughs> Şaka yapıyorum. Sizler de çok tatlısınız arkadaşlar. Tatlı bir üst giydirdim. Cici bir kız saçları. İki tane böyle hafif bir koyu var. Bu arada bizim benim saçım eskiden uzundu. Kestik biliyor musunuz? Biliyor musunuz arkadaşlar? Yani biraz komik oldu. Biraz iyi oldu gibi. Yani keserken kuzenim yanımda diyor ki çok güzel çok güzel diyor. Onu da kestik bu arada. Benim omzumun üstünde kestik. Çünkü benim o kolumun şeyinde falandı. Elim em, bileğimin iki üç kat iki üç tık üstündeydi. Wii, wii. Kolay ya. Bu. <laughs> Şarkı vardı aklımda da söylemekten vazgeçtim. Neyse. Bu arada arkadaşlar sizin böyle en sevdiğiniz, beğendiğiniz şarkılar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ben benim yok aslında çok fazla ama dinlediğim bayağı vardır. Hani mesela bir şarkı açarsınız, sonra boyama o uygulamaları açarsınız. Y T müzik varsa sizde ben açabilirsiniz. Ben bir de resim uygulaması indirdim. Sonra e, arkaya müzik koyuyorum Y T müzik şeyinden.
Oradan müzik dinleyerek arkadaşlar güzelce bir resim falan çiziyorum veyahut da boyuyorum. Çizgi film karakterleri e, boyuyorum. Bir de çiziyorum. Eğlenceli oluyor. Hani böyle e, şeylerde daha basit resim çizmek uygulamalarda. Fırça bayağı seçenek var çünkü. Ibis Paint gibi uygulamalar ya da Glow bu arada Android'de olmadığı için kullanamıyorum maalesef. Ama e, böyle sahteleri var. Onlar da kötüdür diye düşünüyorum. Çünkü her oyunun sahtesi biliyorsunuz ki kötü oluyor. Hani sahtelerini de indirmek istemiyorum ama ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Yani güzel böyle boyama oyunları varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, biz Paint kullanmayı bilmiyordum. Videolar izleyerek falan öğrenmişimdir. Çünkü zaten ne bileyim yani resim koyamıyordum. Mesela kendi fotoğrafımı çekiyordum. Sonra e, tablet ta, tabletten kendi fotoğrafımı çekiyordum. Sonra resmi yerleştiriyordum. Saçımı başımı boyuyordum ya da böyle bir şeyler yapıyordum. Göz rengimi değiştiriyordum. Eğlenceli oluyordu yani. Ben o uygulamayı seviyorum. Bir de ünlüler olur ya, onları da boyarken res, şey, videolarını çekiyorlar, paylaşıyorlar. Ben paylaşmıyorum arkadaşlar, söyleyeyim. Ben sadece kendim yapıyorum. Bu arada bence gayet güzel o şey. Onun adını ne bilmiyorum ama e, TikToker'ların adı var. Zaten biliyorsunuzdur izliyor, izliyorsanız. Ben izledim. İzliyordum hatta. E, güzel. <laughs> Kötü değil de bazı böyle kötü şeyler var. İçerikler falan. Bir de e, ondan dolayı falan işte kötü oluyor. Anladınız mı? Kötü içeriklerden dolayı arkadaşlar kötü oluyor. Neyse biz parkurumuzu burada yapıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz ki arkada kız vardı. O öldü gitti arkadaşlar. Evet biraz niye donuyor? Bu arada ben tablete bayağı aşırı hayvan gibi oyun indirdim. <laughs> O yüzden de biraz olabilir. Bir iki üç oyun silerim ben birazdan. Hayvan gibi şeyler indirdim. Bayağı bir şey indirdim arkadaşlar ya. Silsem altı yedi oyun var. Çok mu az mı? Hani telefonlarda mesela annemin telefondayım. Bir oyun bile indiremiyorum donacak diye arkadaşlar. Çünkü hani böyle telefonlar ben hani kendime ait bir şeyse kullanırım, istediğim şeyi yaparım tabletimde. Ama başkasına ise işte yapamıyorsunuz. Değil mi arkadaşlar? Siz de böyleyseniz yazın yorumlara.
Bir de telefon telefonu olan vardır da onlar da böyle telefonlarından istediğini yapıyorlardır. Ben de tabletime istediğimi yapıyorum. Bu arada mor parkur falan geliyorum ben. Bayağı parkur atlıyorum bu arada arkadaşlar. İyi oynuyor muyum? Yorumlara yazabilirsiniz. Tabii ki de kötü diyeceksiniz. Kesin bir şey yazmanızı tavsiye etmem. Yazmanıza gerek yok o zaman bir şey. Veyahut da kanalı sevmiyorsunuz. Sevmeyenler var benim mesela. Giriyorlar videoma, boş boş yorum yapıyorlar. Yorum yapacağınıza, kötü yorum yapacağınızı çıkın yani. Ya da beğenmeyin direkt. Videodan çıkma tuşu var. Ona basabiliyorsunuz. Ondan çıkabilirsiniz. Öneririm yani. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye. Bye.